Devran su mu kola mı?
Su.
Devran ayran mı su mu?
Su.
Devran limonata mı su mu?
Su.
O çikolatalı dondurmadan ben de istiyorum.
Al bakalım.
Hop. Hayır. Ben de istiyorum ya lütfen.
Devran nerede o? Devran'ın.
Çikolatalıdan. Çikolata, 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 çikolata. Ya sen var ya çok kötü işler yapıver.
Al.
Devran'ın, Onur'un, annenin. Kapıda Zehra var, Zehra'nın. Hadi gidelim. Anahtarı da alalım. Hayatım, Onur, Devran.
Ne getirdin bana?
Bu senin.
Teşekkürler.
Devran koş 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 koş. Bu senin.
Bu
Bu senin.
Su benim.
Al bakalım. Bu da senin. Afiyet olsun.
Baba ejderha makyaj sürdü.
Sürsün. Bak hediye vereceğiz şimdi bak. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Ah, çok acıkmış bu. Verdim oraya verdim. Tamam atma. O onun kokusunu alır şimdi yer.
Hadi gelin.
Tamam hadi gel. Gördün mü kediye mama verdik. Onur gördü.
Ben gördüm.
Onur gör. Sen mi gördün?
Ben gösterdim onu da.
Yağmur yağıyor buraya gel. Onur, Onur buraya gel ya. Onur buraya gelsene. Yağmur yağıyor bak dans ediyor yağmurda. Onur. Gelsin. Aha Devran da çıktı. Devran.
Yağmur candır.
Yağmur yağıyor. Ya nereye gidiyorsunuz? Yağmur çok yağıyor. Nereye gidiyorsunuz? Gittiler. Yakaladım sizi.
Hepsini kendi alacakmış.
Ne yapıyorsunuz bu kadar abur cuburları aldınız?
Vermiyorum. Çikolata var.
Sizi. Ben de istiyorum abur cubur. Hayır.
Bunlar ben yiyeceğim.
Bana da verin. Devran'la ben de yiyeceğim. Onur bana da verir misin?
Hayır.
Abur cuburlar ne bu kadar abur cuburları almışsınız?
Bak bak bak. Bu kadar çikolata yen.
Çikolata yiyor bak. Sen bence çikolatayı al, çikolatayı al.
Onu da ver bana.
Hayır. Çikolatayı al, hepsini yiyor bak.
O zaman çikolatayı bana ver. Siz ne yapıyorsunuz? Onur ne yapıyorsunuz? Bak bak bak.
Devran yürüyen merdivende dans etti arkadaşlar. Onur da abisini izliyor. 1, 2, 3.
Hani dondurma.
Şimdi o yürüyen merdivene gideceğiz. Bizimle gelir misin?
Hangisi buna mı?
Yürüyen merdivene.
Hani dondurma alacaktın?
Dondurma alacaktın hani.
Donut aldık onun yerine.
Donut aldı.
Hem donut hem dondurma alacaktın.
Aa, ikisi bir olmaz.
Onur hazır mısın? Tut elimi. Elimi tut. Düşersin. Düşersin. Düşersin.
Sen de düşersin.
Evet. Onur düşersin. Onur da dans etmeye başladı yürüyen merdivende arkadaşlar.
Hocacığım bana bir dersin alsana.
Sağ ol. Onur telefonunu kırdı.
Ne yaptın ya?
Onur kırdı.
Ciddi misin?
Evet.
Ne olacak?
Ya şaka mısın? Ya beni korkuttun ya.
Şaka yaptım.
Ya yüreğime...
Neye şaka yaptım? Dedim ki telefonun kırıldı dedim.
Anne ben de...
Onur 5'e kadar su iç bakalım. 1, 2, 3, 4. İçemedim. Devran dur. Dur. 5'e kadar su iç bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. Aa, suyu döktün bana. Bir şeker alır mısın? Bir şeker alır mısın? Harikasın. Bu şeker de bana kaldı. Kolalı. Ben çok seviyorum bu şekeri. Yağmur yağıyor, buraya gel. Onur, Onur buraya gel ya. Onur buraya gelsene, yağmur yağıyor bak, dans ediyor yağmurda. Onur gelse. Aha Devran da çıktı. Devran. Yağmur yağıyor.
Yağmur candır.
Ya nereye gidiyorsunuz? Yağmur çok yağıyor. Nereye gidiyorsunuz? Gittiler.
Baba Onur yok. Her yeri aradım yok.
Nasıl yok?
Baba her yeri aradım yok.
Pınar bakar mısın?
Efendim?
Onur kaybolmuş, evde yokmuş.
Ha, o dolapta saklanıyor.
Dolapta mı?
Evet, Devran'ın kıyafetini giymiş de görmesin diye saklanıyor dolapta.
Devran'ın kıyafetini giydiği için dolaba mı saklandı?
Evet evet, saklanmış.
Bir bakayım ben. Kesin burada.
Açamadım.
Açamadın mı? Senin burada ne işin var Onur? O zaman ben kapatayım. Hadi görüşürüz.
Devran, Onur, ileride polis var, tableti bırakın. Çabuk çabuk tableti bırakın. Bakın. Aa, jandarmaymış. Çocuklar jandarmaymış. İzleyebilirsiniz. Dondup kaldılar. Şaka yaptım.
Açamıyor musun? Burada güçlü biri var.
Açamıyorum ya. Kim?
Tabii ki de Devran.
Devran bunu açabilir mi?
Tabii ki açar.
Gerçekten mi?
Onur, Devran göster gücünü. İşte gördün mü?
Oo.
Devran'ın gücü arkadaşlar.
Hayır, o benim kolam.
<gasps> Kola içti.
Çocuklar kola içmez.
Kola zararlı çocuklar için.
Çocuklar kola içmez. Benim.
Arkadaşlar biz baskete geldik Onur'la, Devran'la ayakkabısını giyiyor. Devran, Onur gidiyor. Onur nereye gidiyorsun? Devran da gidiyor. Bay bay. Onlar gitti. Anneyle biz şimdi izleyeceğiz. Onur 10'a kadar sayıyorum, bana oyuncak getir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Suyu bıraksın diye yaptım ha. Gidip gelip şu suyu doldur. 8, 9, 10. Aferin, oyuncak getirdi arkadaşlar bakın.